Bu kafamın üstündeki şey ne böyle?
O senin brain rotun.
Çok korkuyorum. Tung Tung Sahur mu?
Seninle aynı brain rotu olan birini bulman lazım.
Ama Tung Tung Sahur'u olan kimseyi tanımıyorum.
Ama bulamazsan yasaklanırsın.
Seninle evlenmeden ölemem. Hey Necati, senin brain rotun ne?
Benimki bır bır patapim.
İkiniz çok uyumlusunuz.
Kes sesini ve beni dinle ahmak. Hesaplarıma göre seninle aynı brain rot'a sahip kişi çok yaşlı.
Vay be, teşekkür ederim. Anne, senin brain rotun Tung Tung.
Trallallero trallallà.
Ama bu olamaz.
Nedenmiş o?
İpucuma göre benimle aynı brain rotu olan kişi yaşlı biriymiş.
Ama ben yaşlı değilim.
Yani birazcık öylesin.
Anne terliğini yemeden kaybol buradan.
Merhaba yönetici. Senin brain rotun Tung Tung.
Hayır, benimki ballerina cappuccina. Tıpkı kızım Sıla'nınki gibi.
Ama sen yaşlısın. Sen olmalıydın.
Yaşlı mı? <laughs> Sadece yüz elli yaşındayım. Senin deden benden daha yaşlı.
Merhaba dede. Sen kaç yaşındasın?
iki yüz yirmi yaşındayım.
Vay be. Sanırım dünyadaki ilk bacon sensin. Senin brain rotun ne?
Şimpanzini bananini.
Ama senden yaşlı birisinin olması imkansız.
Belki eski yönetici daha yaşlıdır.
Benden ne söylememi istiyorsun Bacon?
Lütfen bana brain rotunu göster. Yoksa yasaklanacağım.
Bacon'a brain rotunu söyle diyorsan videoyu beğen.